Herkese selam. Bugün sizlere tavuk dolma tarifi vereceğim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Önce yumuşak olsun diye ben bir 10-15 dakika kadar haşladım tavuğumu. Pirincimi kenarda ıslattım, dinlendirdim. Bir tane soğanı bu şekilde minik minik rondodan geçirdim. Tavamıza zeytinyağımızı, biraz sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından soğanlarımızı ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Sonra dolmalık fıstık ekliyoruz. Ben birazcık daha ekledim ekstra. Pirincimizi ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Ben dolmalık 7 çeşit baharattan ekledim. Onu yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar falan. Tuz yani zevkinize göre ama ben yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar falan ekledim sanırsam. Kuş üzümü de yani 2 yemek kaşığı kadar falan ekledim. Kavurduktan sonra suyunu ekliyoruz ve demlemeye bırakıyoruz. Burada da bir kaşık salça, bir kaşık yoğurt var tavuğun üstüne sürmek için. Bu şekilde dolduruyoruz içini. Ama 2 su bardağı yerine 1 su bardağı ekleseydim iyiydi. Bu şekilde de üstüne sosları döküyoruz, sürüyoruz fırça yardımıyla. Ben biraz sebzeler eklemek istedim. Patates ekledim, biber ekledim, havuç ekledim, domates ekliyoruz. Tuz, üstüne biraz yağ gezdiriyoruz. 4 diş de sarımsak ekliyoruz. Pişirmeye koyuyoruz. İşte yaklaşık 1,5 saat kadar falan üstü iyice kızardıktan sonra pişmiş demektir. Zaten haşlamış olduğumuz tavuk daha kolay pişecektir. Daha lezzetli olacaktır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.